Una palmadita, dos palmaditas, tres palmaditas, cuatro palmaditas. Una palmadita, dos palmaditas, tres palmaditas, cuatro palmaditas. Una palmadita, papi, una palmadita, una palmadita. Una palmadita, papi, una palmadita, una palmadita.
Claro que sí.
Una palmadita, papi, una palmadita, una palmadita. Una palmadita, papi, una palmadita, una palmadita. Si se porta mal ya no es látigo. Mujeres quieren algo más rústico. Dale palmadita en lo oscuro para que aguante. Dale duro, dale duro. Si se porta mal ya no es látigo. Mujeres quieren algo más rústico. Dale palmadita en lo oscuro y si no aguanta, dale duro, dale duro. Una palmadita, papi, una palmadita, una palmadita. Una palmadita, papi, una palmadita, una palmadita.
Claro que sí.
Una palmadita, papi, una palmadita, una palmadita. Una palmadita, papi, una palmadita, una palmadita. Acústica, en mi plena rústica, los hombres no sabían y se les enseñan esta música. Música, mística, no soy esquizofrénica, mis letras van al grano, van directo al rumbo y sin pena. Acústica, en mi plena rústica, los hombres no sabían y se les enseñan esta música. Música, mística, no soy esquizofrénica, mis letras van al grano, van directo al rumbo y sin pena. Papi, ahora que estamos aquí tú y yo solos, hay algo que quiero decirte. Me fascina que me beses, me enloquece que me aprietes, pero hay algo más. Quiero que me des una palmadita.
Bayağı da gelen olmuş yani. Ses geliyor mu? Çünkü yaka mikrofonu vereceklerdi. Dediler ki ses gelirmiş. Dört tarafta mikrofon varmış. Şimdi bir film hazırlamışlar, sürpriz. Yapan da Dijitürk'te çalışan bir arkadaş. Tutmuş yani böyle en kritik yerini almış kaseti. Düşer. Kaya vardı, çarptık orada bir çekim yapıyordu. Oysa atladığım sahneler vardı, koymamış.
Hocam kıskandığı içindir.
Hani güldürü Diyojen anısına şov yapıyoruz ya. Güldürelim diyor, onu koymuş. Neyse, güzeldi gene değil mi? Ama sonunda anladınız siz, kayak biliyor musunuz?
Ne kadar olsa İntikamını almışsın sen orada.
Evet. Şimdi kayak öğretmeni diplomamız var yani. Kayalım.
Şimdi kayakla başladı. Ben bilmiyordum. Bu film sürpriz oldu. Aslında Amerika'da bir şirkete yaptım. Ağrı Dağı'nda film vardı. Ondan bazı sahneler koyacaklardı. Joseph Cotten da anlatıcısıydı filmde. Hani Citizen Kane'de Orson Welles'in karşısında konuşan. Belki 1000 kere filmde Yücel tırmanıyorum, çıkıyorum, Nuh'un gemisini arıyoruz. Onu koymamış. Daha komedi olsun diye. Bu da neyse Faruk Kaşıkçı attı boynuma. Modaymış. Bunun bir şeyi vardı. Kareli mareli istemedim onu. Ne olur, o olur, Ergenekon, Ergenekon diye götürürler bizi. Öylesine verdim. Hadi ertesi gün dedi seni göl kenarına götüreyim. Şöyle şehrin bir manzarasını seyret. Gittik. Habire anlatıyor yolda işte. Göl kenarına gittik. Göle bakıyoruz. Orada bir ailede piknik yapıyor. Barbekü yapıyorlardı. Bir şey dikkatimi çekti. Yani onlarca kuş ama kuşa benzemiyor. Martı desem martıdan çok büyük. Yahu dedim bunlar kaz değil mi? Vallahi kaz dedi herhalde. Kanada kazı diyorlar. Bu sahibi kim bunların? Vallahi dedi sahibi mahibi yok, uçuyorlar. Uçtuklarına göre sahibi yok. Ulan sahibi yoksa dedim iki tane yakalayalım götürelim artık. Vallahi hiç düşünmedim dedi. Sen söyledin şimdi aklıma o kazın pişmiş hali düştü. Vallahi yakalayalım. Hadi dedim yalnız bu kazlar çok akıllı olur. Göç ettikleri zaman Türkiye'de seyrederiz böyle üçgen halinde uçarlar. Önde bir tane öncü gider. Onun kanadının rüzgarıyla arkadakiler daha kolay uçar. O yorulunca arkaya geçer, arkadaki öne geçer. Kazlar akıllı dedim. Biz yani böyle bakarak gidersek anlarlar. Onun için kafanı dik havaya ıslık çalarak böyle yaklaşalım. Tamam dediğimde fırlayalım. İki tane yakalarsak güzel. Şimdi kazlar hayatında görmemiş orada kazlar. Amerikalı yanlarına yaklaşıyor. Hiç umurlarında değil. Biz yürüdük böyle ıslık çalarak. Öbür taraftan bak dikkatli ol, belli etme. Bak yan yan bakıyorlar dedim. Hakikaten böyle bakıyorlar. Bir garipsediler bunlar. Niye geliyor bize? Hani eller cepte, dışarıda olsa belki bir şey verecekler diye kazlar heveslenecek. Biz yaklaştık. Fırla dedim. Fırladık. Tüyler elimde kaldı.
Turkish Post diye gazete çıkartıyoruz. Adam habire reklam verdi gazeteye. Kurbanlıklarınızı bizden alın. Bayram günü de bayramlaşmadan sonra bir binada Türk Cemiyeti. Çıktık dışarı, önü park. Bu adam gelmiş kasap, bir kamyon dayamış, koyunları indirmiş, otluyorlar. Kentin resmi parkında. Elinde bir bıçak, önünde önlük. Buyurun bizden alın, kurbanlıklarınız bizden. Keser, asar ağaca soyar, anında teslim ederiz. Adam bilmiyor tabii, Illinois'de sen koyunu kestin oradan, astın, soyuyorsun, cani diye adamı götürürler. Seri katil diye. Şimdi 10 tane koyun kesmiş, açmış, soyuyor. Biri de ihbar etti, polis geldi, ne olur? Kent ayağa kalktı. Onun için yurt dışına gittiğin zaman onu hep biliyorum. Çok ince detaylarını bilmek lazım. Bilmek lazım ki ona da uyabilirsiniz. Jim Irwin'in Ağrı Dağı'nda kamp kurduk. Küp Gölü civarında. O gün dinlenme günümüz. Ekip yayılmış. Çobanın biri yanında da küçük oğlu koyun otlatıyor kampın yakınında. Yayladan çıkmışlar. Tabii astronotun üzerinde eşofmanı var ama bir sürü uzay arması, uçaklar, uçaklar. Tam garip bir şekilde sanki ayda eşofmanla geziyor Ağrı Dağı'nda. Çobanın dikkatini çekmiş. Yani bu garip elbiseli kim diye geldi. Çadırın önüne selamun aleyküm, aleyküm selam. Baktı. O günde gökte böyle bir yarım ay öğleden sonra. Hani bazen olur ya ay dışarıda gündüz. Baktım çoban bir şey anlayamadı. Dedim bu adam var ya dedim. He dedi. O aya çıktı dedim. Çoban bir astronota baktı. Bir de aya baktı. Döndü bana Yakup peygamberdir. Dedim Yakup peygamber değil bu astronot ya. Sen astronot bilirsen he bilirim dedi. Herhalde zannetti ki astronot da peygamberin bir başka şekli. Galiba aya çıkmış. Jim Irwin de baktı ki astronot mastronot ay konuşuyoruz. Gülerek girdi çadırdan, James Bond çantasını çıkardı. Açtı, aydaki bir fotoğrafını çıkardı. Dedi ki adını öğren. Adını bağışla hemşerim dedim. Aydar dedi, yazdı. Oğlunu da ayda 4000 metrelik bir dağın önünde çektirmiş uzay aracıyla. İlk aracı kullanan oydu.
Çobana gösterdim. Bak dedim, bu ayda çekildi orada. Bak bu da bu, bu da aydaki otomobili. Çoban baktı şöyle, aya baktı. Sonra oğluna gösterdi. Sonra o güzelim fotoğraf kağıdını ikiye katladı. Dörde katladı. Koyun cebine koydu ve astronot böyle kaldı, hayatında görmedi. Ona resim imzalatmak için millet kuyruğa giriyor Amerika'da. O aldı resmi, kırdı, katladı, koydu cebine. Dedim sen yani dağda çobana fotoğraf imzalarsan otograf olacağı da odur. Ama bugün günümüzde çobanlar artık gelişti. Eski çobanlar yok. Baksanıza üç koyun gidemez dedi diye başbakan, çobanlar yıktı ortalığı. Koyunlarla hayır bile yazdılar. Gitmiş kaset nerede diyor. Neyse yerini söyle. Şimdi yemek kültürü bizde, değil mi? Misafirliğe gidersiniz, toksunuz. Yer misin der. Yok zaten açsanız bile usuldendir. Hayır ben yemem dersin. Beklersin ki ısrar etsin. Amerika'da da ısrar yok. Türkiye'de var ama orada yok. Yani yiyecek misin? Yok dedin mi? Gururdan yapmışsan da aç kaldın. Bitti. Bir daha sormazlar. Oturur yerler. İşte bir tarihte Santa Fe'de bu Nuh'un gemisini arayanlar bayağı takmıştı bana. Hangi kente gitsem bir gazeteleri yazardı. Çünkü geminin en büyük rehberi diye ilan etmişlerdi. Santa Fe'de bir yemek verdiler. Kentin belediye reisi de özel bir restoranın özel bir bölümünde. United Airlines diye hava şirketinin chairman'i, ileri gelen sanatçılar oturduk. Şöyle bir dikdörtgen masa oturuyorum. İşte sohbet ediliyor. O arada bir garson girdi. Omuzunda peçete, elinde bir kristal tas, içi buz dolu, üstünde bir sürü sümüklü böcek. Allah, ben garip garip baktım, ne oluyor ya? Ne yapacak? Geldi masanın köşesinden birisi hemen bir sümüklü böceği aldı, salyangoz diyelim tabii biz öyle biliyoruz. Yanındaki sos kabına batırdı, üfledi. İçine çekti. Ben onu gördüm, bir böyle garipsedim ama bakıyorum şimdi diğeri nasıl yiyecek, ne olacak? Ben öyle bakınca tamam dediler ya, misafirimiz çok özlemiş. Hayır ona ver, ondan başla dediler. Hayır ben yemiyorum, biz zaten çok yeriz bunu yani, bıkmıştık falan dinledim.
Garson geldi yanıma, şimdi hayatımda yememişim, yenildiğini de orada gördüm. Bir tane aldım, protokol yemeği, sıkıysa biz iğreniriz de, yok. Aldım, sosa batırdım. Öyle bir çekmişim ki ağzıma değmemiş. Direkt mideye. Oh dedim, kurtuldum ama inşallah canlanmaz orada. Ben öyle çekince tabii masadakiler demiş adama bak ya, bayağı özlemiş, ilk ona ikram ettim. İlle bir tane daha. Halbuki Amerikalılarda ısrar yok. Ben hiç görmedim ama orada sanki danışıklı dövüş bana. Ya yok yemeyeceğim, istemiyorum. Hayır yiyeceksin. Bir tane daha. Bu sefer öyle çektim yine ağzıma da değmedi. Öbürü biraz sürtülmüştü. O gün bugündür salyangozun ne lezzetini bilmiyorum.